Artı kırk dokuzdan hepinize merhaba. Almanya'da protesto gösterilerine yasak mı geliyor? Federal Adalet Bakanı Marco Buschmann, koronavirüs önlemlerine karşı yapılan gösterilerin artık kontrolden çıkmaya başladığını ve daha fazla müsamaha göstermeyeceklerini belirtti. Funke Medya grubuna konuşan Buschmann, polise yönelik artan şiddet ve kural ihlalinin devam etmesi durumunda gösterilerin yasaklanabileceğini söyledi. Anayasal bir devlet olarak, polis memurlarına veya gazetecilere yönelik şiddeti hiçbir koşulda kabul edemeyiz diyen Adalet Bakanı Marco Buschmann, maske takmak veya mesafeyi korumak gibi yasal zorunluluklar veya gereklilikler varsa, bunlara gösterilerde de uyulması gerektiğini vurguladı. Buschmann, koronavirüs tedbirlerine karşı gösterilerden uzak durulmasını tavsiye ederken, maalesef anayasaya inanmayan aşırılık yanlıları bu tür gösterilere sıklıkla katılıyorlar ve önlemlere yönelik eleştirileri kendi amaçları için kullanmaya çalışıyorlar. Bu nedenle, gerçekten bu tür gruplarla birlikte yürümek isteyip istemediğinizi iki kez düşünmelisiniz diye konuştu. Bir haberimizin daha sonuna geldik. Gelişmelerden haberdar olmak için lütfen YouTube kanalımızı takibe alın ve bildirimleri açmayı unutmayın.